Bu videoda metin eklemeyi ve metin seçeneklerine bakacağız. Buradaki seçeneğimizden Text, metin seçeneğini tıklayarak buraya bir metin penceresine getirmiş oluyoruz. Buna çift tıklama yaparak metnimizi yazmaya başlayabiliriz. Örneğin V I P Class yazalım. Bu şekilde metni yazabiliyoruz. Boşluğa tıkladığımız zaman da bir metin yazmayı tamamlamış oluyoruz. Çift tıklayarak editlemeyi, düzenlemeyi açıyoruz. Örneğin buraya ders bir iki üç dört beş altı şeklinde giden bir metin yazalım. İkinci satıra geçti çerçeve yetersiz olduğu için çerçeveyi büyüterek tek satırda yazmayı sağlayabiliriz. Bu şekilde düzenleyebiliriz. İstersek bilgisayarımızda bulunan bir metni kopyala yapıştır yardımıyla kontrol C ve kontrol V yardımıyla yapıştırabiliriz. Sağ tıklayarak da bu seçenekleri görebiliyoruz. Metin penceresine tıkladığımızda üst tarafta metin seçeneklerini görüyoruz. Buradaki kısım geri alma seçeneği. Örneğin geriye tıkladığımızda yazılar geldi. Burada oluşan seçenek de ileriye gitme seçeneği oluyor. İkinci kısım metin seçeneklerinden başlıyoruz. Burada çeşitli, e, tanımlanmış ön ayarlar var diyelim. Örneğin başlık ayarları, başlığa tıkladığımızda, title'a tıkladığımızda bu şekilde kalın bir yazı fontuna sahip oluyoruz. Burada alt başlık bir tık daha ince yazı fontuna sahip oluyoruz. Alt başlık iki bu şekilde ön ayarlar var. İsterseniz bu ayarlardan kullanabilirsiniz başlık olarak veyahut da burada body diyor. Normal paragraf olarak da bu body'yi seçebilirsiniz. Ben genelde orayı kullanmıyorum. Buradan kendi yazı fontumuzu seçebiliyoruz. Örneğin bunu seçelim. Burada istediğimiz yazı fontu bulunmuyorsa more font diyerek, daha fazla yazı fontu diyerek buradan tik olarak işaretliyoruz. Örneğin ilk başta bu var. Bunu işaretleyelim. Update diyelim. Güncelle diyoruz. Burada tıkladığımızda buraya yazı fontumuz geldi. Listede baktığınızda beğendiğiniz bir yazı fontu varsa buradan ekleyebiliriz. Tik olarak işaretleyip buradaki listemize ekleyebiliyoruz. Diğer seçeneklerimiz yazıyı büyütme, küçültme olarak görev yapıyor. Buradan örneğin bir iki üç yazalım. Buradaki rakamları, sayıları büyütmek istediğimizde bunları seçerek büyütme, küçültme yapabiliriz. Direkt metin penceresini seçtiğimizde ise Tamamen yazıyı, yazının tamamını büyütmesini ve küçültmesini yapacaktır. Buradaki B ikonu, B simgesi yazıyı kalınlaştırıp inceltmeye yarıyor. Yazıyı italik ve düz olarak ayarlıyor. Burada yazı rengimizi görüyoruz. Örneğin siyah yapalım, turuncu yapalım. Bu şekilde rengi ayarlayabilirsiniz. Buradan buradaki seçeneğe tıklayarak istediğimiz rengi yapabiliyoruz. Kendimizi oluşturabiliyoruz. Bunun dışında burada bir damlacık ikonumuz var. Buna tıkladığımızda slide üzerimizdeki bir rengi seçebiliyoruz. Örneğin bu taraflardan bir mavinin tonu, aşağılara doğru inildikçe turuncu tonları görüyoruz. Buradan istediğimiz bir tonu seçebiliriz. Örneğin şu şekilde bir maviyi seçtiğimizde otomatik olarak yazımız mavi oluyor. Beyaz olarak kalsın. Buradaki fosforlu kalem ikonumuz yazının arka planını renklendiriyor. Örneğin kırmızı yaparsak burada yazının arka planı değişiyor. Bunun opaklığını, şeffaflığını ayarlayabiliriz. Bu aşağıdaki seçeneklerden de oluşan çerçevenin, oluşan arka planın köşelerini yumuşatıyoruz veyahut da keskinleştiriyoruz. Bu şekilde bunu genellikle buradan opak yaparız. Şeffaf tasarım kullanıyoruz. Buradaki ikonumuz maddeleme seçeneği oluyor. Tıkladığımızda e, nokta halinde madde oluşturacak bize. Örneğin bir, iki, üç, dört, sıfır, sıfır, sıfır bu şekilde madde madde ilerliyor. Buradaki seçeneğimiz yazının solda, sağda, ortada olmasını belirliyor. Örneğin edit yazıyı düzenleme kısmındaysa buradaki seçenekleri etkinleştirmek için, yapmak için yazıyı seçmemiz lazım. Örneğin buradan seçtikten sonra ortalı diyoruz. Sağ kenara dayandır. Veyahut da sol tarafta kalsın diyoruz. Maddelemeyi kapattım. Bu şekilde. Burada örneğin buradaysa bunlar e, paragrafın girintiliğini artırıyor, azaltıyor. Bir paragraf yazıyorsunuz. Üstteki satır, en üstteki satıra biraz boşluk bırakmak isterseniz bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Örneğin bunları silelim. Böyle bir metin oluşturduk. Bu metni e, sürekli e, kullanacağız. Buradaki seçenek yardımıyla bunu kütüphaneye ekleyebiliyoruz. Bu şekilde efektle kütüphaneye eklenmiş oldu. Kütüphaneyi birçok içerikte kullanabiliriz. Resimlerde de kullanabiliriz. E, şekillerde de kullanabiliriz. Kütüphaneye nasıl ulaşırız? Tekrar ekle seçeneğinden burada My Library diyor, kütüphanem diyor. Buna tıklayarak burada kütüphaneye eklenmiş olan içerikleri görebiliyoruz. Örneğin buna tıkladığımızda tekrardan bize aynı bu yazıdan oluşturdu, getirdi ekrana. Bu şekilde sürükle bırak yardımıyla da yapabiliriz. Kütüphaneniz bu şekilde.
Bunları silelim buradan. Bunu da sildik. Yazı metin ayarları bu şekildeydi. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.